Arkadaşlar merhaba, Soner ben, kanalıma hoş geldiniz. Amerikan tipi dev pick-up'ları bilirsiniz. Kocaman kasalı, yolda görünce dönüp bir daha baktığımız araçlar var ya. İşte bu model tam olarak o sınıfta bir araç. Asıl farkı Türkiye şartlarına daha uygun bir seçenek olması. Bu araç Otokar güvencesiyle Türkiye'ye getirilen Foton Tunland V9 modeli. Boyut olarak bence Amerikan pick-up'larından geride kalmıyor. Teknik özelliklerine baktığımızda bu araçta, bu canavarda 2000 motor, dizel, mil hibrit kullanılmış. Kombinasyon Türkiye'de pick-up sınıfında pek rastlanılan bir şey değil. Yani Türkiye'de mil hibrit özelliği olan tek pick-up araç diyebiliriz. Bu araç 175 beygir güce sahip. 450 Nm tork var. 8 ileri ZF otomatik şanzımanla geliyor Türkiye'ye. Bu ZF kutusu BMW dahil birçok premium markanın kullandığı 8 HP ailesiyle aynı altyapıyı kullanıyor. Bu kombinasyonun en büyük artısı ne diye soracaksanız, aracı sürdüğünüzde vites geçişleri çok yumuşak oluyor arkadaşlar. Araç 2390 kilo ağırlığında ama bu ağırlığa rağmen arabada herhangi bir hantallık hissi yok. Yani gaz tepkileri net. Özellikle kullanmış biri olarak söylüyorum. Ara hızlanmalarda torku hissediyorsunuz. O tabiri caizse koltuğa yapıştırma olayı bu araçta mevcut. Yakıt tarafı sınıfına nazaran fazlasıyla iddialı bence. Fabrika verilerine göre konuşacak olursak 100 kilometrede 7.6 litre. Gerçek kullanıcı deneyimine göre konuşacaksak agresif kullanımda ve sıkışık trafikte 9 ile 9.5 litre arasında bir yakıt tüketimi var. Yani bu ölçekte bile olması bence sınıfındaki araçlara nazaran ciddi bir oran. Dış tasarımına baktığımızda bu araçta 18 inç alüminyum alaşımlı jantlar mevcut. Vizon farlar var. Gündüz sürüş farları, LED stop lambaları. Bu araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği mevcut arkadaşlar. Yan aynalar otomatik katlanıyor. Kör nokta uyarı sistemi de var bu araçta. Aracın açılışında ve kapanışında ön ve arka farlarda ambiyans aydınlatmalar devreye giriyor. Yani ben bu özelliği, bu farkı diğer pick-up araçlarda görmedim. Bence bu özellik diğer pick-up araçlara nazaran bu araca bir premium özellik katmış. Aracın arka tarafına geçtiğimizde süspansiyon destekli bagaj kapağını görüyorsunuz. Bu pick-up araçlarda aslında gördüğümüz, çok garipsediğimiz bir olay. Bagaj kapağını açtığımızda lank diye iniyor, böyle bir şiddetli bir ses çıkarıyor. Daha şöyle bir şey de kullanıyoruz. Gavurmalı değil kardeşim, yavaş kapat açsana falan diyoruz ya. Bu araçta o yok yani. Süspansiyon sistemi bunu bayağı yumuşatıyor. Kapağa entegre edilmiş bir basamak var. Bu basamak kasaya inişleri ve binişleri kolaylaştırıyor. Çok iyi düşünülmüş, çok iyi gizlenmiş bir yere. Aracın boyut özelliklerine baktığımızda araç yaklaşık olarak 5.6 metre uzunluğunda.
2 metre genişliğinde, 1.90 üzerinde bir yüksekliği var. Bu da aslında Amerikan pick-up ölçülerine yani denk gelen bir ölçü. Amerikan pick-up'larıyla aynı ölçüde diyebiliriz. Ayrıca bu aracı diğer pick-up'lardan ayıran en büyük özelliklerden biri arka süspansiyon sistemi. Yani pick-up'larda normalde aks ve makas kullanılır. Bu araçta amortisör ve helezon yay bulunmakta. Bu da araca üst seviye konfor ve sürüş keyfi sunmakta. Aracın renk seçeneklerine baktığımızda füme, mor, mavi, kırmızı, siyah ve petrol yeşili şu an mevcut renkler. Bu listeye yakın zamanda beyaz ve gümüş gri de eklenmesi bekleniliyor. Aracın iç tasarımına baktığımızda içeride boydan boya uzanan ambiyans aydınlatması var. Döşemelerde kullanılan turuncu tonlar son dönemin en popüler iç mekan renklerinden biri. Ben açıkçası bu rengi bu araca çok yakıştırdım bu arada. Araçta gördüğünüz gibi devasal bir multimedya ekranı var. Apple CarPlay kablosuz çalışıyor bu araçta ama Android'lerde maalesef kablosuz çalışma özelliği yok. Ama bir uygulama sayesinde kablosuz bağlanma gibi bir seçenek olduğu söyleniliyor. Ben denemedim açıkçası. Kablosuz şarj ünitesi var bu araçta. Ses sistemi bence yeteri seviyede güzel. Yani en azından kulağı tatmin ediyor. Direksiyon oldukça hafif. Koltuk ısıtma, koltuk soğutma mevcut. 10 yöne ayarlanabilir elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğu var. Yorgunluk algılama sistemi, yüz tanıma sistemi var bu araçta. Bu özelliği bilirsiniz, TOGG'da da vardı. Ve bu aracı piyasadaki diğer pick-up'lardan ayıran en belirgin özelliği açılabilir panoramik camın tavan özelliğinin olması. Yani Türkiye'de pick-up sınıfında bu özellik Foton Tunland V9 haricinde ya da Tunland ailesi haricinde hiçbir pick-up'ta yok. Arka tarafa geçtiğimizde görüyorsunuz zeminde şaft tüneli yok, düz. Yani bu sayede diz mesafesi ve oturma konforu ciddi manada artıyor. Yani diz mesafesi rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz burada. Baş ve diz mesafesi gayet iyi gördüğünüz gibi. Arka koltuklar yukarı katlanabiliyor. Bu sayede kabin içinde ekstra bir yükleme alan oluşturabiliyorsunuz. Çanta, ekipman veya da değerli bir eşyanız varsa içeride güvenli bir şekilde tutabiliyorsunuz. Bu araçta sürüş modları ekonomik, standart, çamur, kum, kış, kar ve sportif olarak mevcut. Vitesi otomatik konuma aldığınızda aracı auto moduna bırakabiliyorsunuz. Bu modda araç yol koşuluna, zeminine ve sürüş stiline göre tüm ayarları kendisi yapıyor. Ve en kritik iki avantajla bitirmek istiyorum. Bu aracı B sınıfı ehliyetli kullanabiliyorsunuz ve İstanbul'da birinci köprü geçiş izni mevcut. Birinci köprüyü rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar bu araçla. Aracın liste satış fiyatı 3.880.000 TL. Sizce bu araç bu fiyatlara alınır mı? Yorumlara mutlaka yazın. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki araçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.